Bu hadise göre Müslümanların birbirleri olan bağı nasıl olmalıdır? Kısaca açıklayınız. Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar demiş arkadaşlar. Şimdi insanlar birbirlerine bağlılık, birlik göstermeli. Bağlılık, birlik ve sıkıntılarına destek olmalılardır arkadaşlar. Çünkü hepimiz bir toplumun parçasıyız. Bir topluma aitiz. Dolayısıyla bir uzuv zarar görürse bir diğeri de zarar görür. Nasıl siz üzüldüğünüzde arkadaşlarınız, aileniz üzülüyorsa bu şekilde arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımız zaman, ey kavmim tam ölçün tam tartın, insanlara eşyalarını eksik vermeyin. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Bu ayetlerde hangi ahlaki davranışlara dikkat çekildiğini sırasıyla yazınız arkadaşlar. Şimdi birincisinde tam ölçün tam tartın, ölçü tam, insanlara eşyalarını eksik vermeyin, adalet arkadaşlar. İkincisi de dürüstlük arkadaşlar. Yapamayacağınız şeyleri, tutamayacağınız sözleri vermeyin diyor. Dolayısıyla dürüstlük. Ahlaki davranışlara dikkat eden bir kimsenin dünya ve ahirette elde edebileceği kazanımları kısaca açıklayınız arkadaşlar. Şimdi ahlaki davranışlara dikkat ederse toplumda sevilir arkadaşlar. Sevilir. Bu öyle bir şey çıkarım sağlar. Aynı zamanda ahlak insanı mutlu eder arkadaşlar. Dünyada böyle bir çıkarım sağlar. Onun dışında ahirette de arkadaşlar cennete gidilmesini sağlar. Elbette ki iman koşuluyla. Kişi kötülüklerden, cehennemden korunur arkadaşlar. Korunur. Felak ve Nas surelerinde muavvizeteyn olarak anılmıştır. Bu metindeki altı çizili ifade ne anlama gelmektedir? Arkadaşlar, iki koruyucu anlamına gelmektedir. Zulmedenleri o korkunç uğultulu ses yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi Rablerini inkar etti. Yine biliniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Bu metinde bahsedilen kavme peygamberleri tarafından gösterilen mucizeyi yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi Semud kavmine ne tür bir mucize göstermiştir Salih peygamber? De kayanın içinden dişi bir deve çıkarmıştır arkadaşlar.
Altıncı sorumuzda Hz. Muhammed'in beşeri özelliklerine 3 tane örnek veriniz. Arkadaşlar, beşeri özellikler arasında ticaretle uğraşması, acıkması, susaması fiziki özelliklerdir. Vücudumuzun gerektirdiği özelliklerdir arkadaşlar. Ve aynı zamanda hastalanması, bu da bir insani özelliktir arkadaşlar. İnsan üstü ya da insan altı bir şey değildir. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Bu ayet ile Hz. Muhammed'in hangi özelliğine işaret edilmektedir arkadaşlar? Şimdi dininizi kemale erdirdim derken, yani sona erdirdim derken neyden bahsediyor aslında? Son peygamber olmasından bahsediyor. 8. sorumuzda andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir arkadaşlar. Hangi ahlaki özelliği ön plana çıkmaktadır demiş. Bakalım. Şefkatli ve merhametli oluşu, insanlara karşı böyle değer verişi, size düşkündür demiş arkadaşlar. Öne çıkmaktadır yani. 9. sorumuzda bu olayda Hz. Muhammed'in İslam dinindeki hangi rolüne dikkat çekilmiştir? Sebepleriyle kısaca açıklayınız. Hz. Muhammed namazlara özellikle orta namaza devam edin demiş. Bakara suresinde ayetinde yer alan orta namaz ifadesiyle ilgili olarak şunu söylemiştir. Orta namaz ikindi namazıdır. Arkadaşlar şimdi burada hangi özelliğine, rolüne dikkat çekilmiştir baktığımız zaman? Nasıl anlaşılması gerektiği arkadaşlar. Ayetlerin nasıl anlaşılması gerektiğine dikkat çekmiştir. Ve bizzat uygulamalı olarak insanlara açıklamıştır arkadaşlar. Tebliğ etmiştir bir diğer ifadeyle. 10. sorumuzda kendilerine kitap verdiklerimiz onun peygamberi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Böyleyken içlerinden bir takımı bile bile gerçeği gizlerler. Bu ayet Hz. Muhammed'in beşeri ve peygamberlik özelliği bakımından hangi yönüne dikkat çekmektedir denmiş arkadaşlar. Şimdi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar diyor arkadaşlar. İçlerinden bir takımı bile bile gerçeği gizlerler. Şimdi hangi yönüne dikkat çekilmiştir? Bakalım. Beşeri yönü tabii ki. İnsanlar oğulları gibi tanınmaktadır. Yakın tanınmaktadır. Böyle öyle şekilde arkadaşlar.